Merhabalar, enerjinize sahip çıkın lütfen. Evet. Yeni ay gerçekleşiyor sevgili dostum. Aslan Burcu'nda gerçekleşecek bu yeni ay ve bu yeni ay size hangi mesajı veriyor? Ne getiriyor size, merak ediyor musunuz? Ben burç burç, her burç için bir kart seçeceğim ve mesajını size ileteceğim. Evet, ilk önce Koç burcuyla başlıyoruz. Yaratıcılığınızı korumanız çok önemli bu hafta. Özellikle yeteneklerinize odaklanın sevgili Koç burcu. Ya da yeteneğinizle ilgili bazı riskler almak durumunda kalabilirsiniz ya da parayla ilgili bazı riskler almak durumunda kalabilirsiniz. O yüzden hesaplanmış riskler olmalı. Alacağınız riskler şans oyunlarında özellikle şansınız açılabilir sevgili Koç burcu. Aile içerisinde de çok güzel haberler alacaksınız. Aslan yeni ayıyla birlikte, ama iş hayatınızla aşk hayatınızı, evlilik hayatınızı dengelemeniz gerekiyor bu hafta. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Evet sevgili Boğa burcu dostum, sizin için gelsin. Evet, bu hafta bir karar vereceksiniz. Ve bu karar aslında çok önemli bir karar olacak sizin için. Yazılı ya da sözlü bir iletişime gireceksiniz. Harekete geçeceksiniz. Belki uzun zamandır sizi harekete geçirmeyen bir haber de alabilirsiniz bu yeni ayla birlikte. Ve yeniden doğacaksınız bu haberle. Yenileneceksiniz ve yeni fırsatları da peşinden getirecek. Alacağınız haberler fırsatlarla birlikte geliyor. Size yeni ay yeni fırsatlar mesajını veriyor aslında. Evet. İkizler Burcu için gelsin. Duygusal anlamda özellikle dikkatli olmanız gereken bir hafta sevgili İkizler Burcu. Yanlış anlaşılmaların olacağı bir hafta olabilir. Alma verme dengesine dikkat etmeniz gerekiyor bu hafta. Verdiğiniz sözlere dikkat etmeniz gerekiyor. Sözlerinizin arkasında durmanız gerekiyor. Aslında yeni ay mesajı size diyor ki bu hafta Özellikle düşüncelerinizle ilgili yeni bir başlangıç yapacaksınız. Duygularınızı açacaksınız. Belki de açamadığınız bir insan var. Uzaktan izlediğiniz sevgili ikizler. Duygularınızı açma şansını yakalayacaksınız. Güzel bir aşk hikayesi başlayacak ve bu hikayenin de öğüdünü siz zaten biliyorsunuz. Evet sevgili ikizler burcu. Şimdi Yengeç burcu için bir kart seçelim. Yengeç burcunun kartı gelsin. Savaştığınız insanlar var diyor. Sizi yolunuzdan ayırmaya çalışan, engeller koyan, olumsuzluklar yaşatan, karalamalar yapan Yengeç burcu, arkanızdan karalama kampanyası başlatan insanlar var. Bu insanlarla ilgili haberler alacaksınız. Kulağınıza gelecek. Ama siz onlarla mücadele etmeyi bırakacaksınız. Onları kendi haline bırakacaksınız. Umursamayacaksınız düşmanlarınızı ve rakiplerinizi ve onlar da yenilecekler. Yenilgi yaşayacaklar. Yeni ayla birlikte rakipleriniz sevgili Yengeç Burcu. Evet, Aslan Burcu. İyi ki doğdunuz. İyi ki varsınız. Güneş Aslan Burcu'nda parlıyor, parlıyorsunuz sevgili Aslan. Ve Aslan yeni ayda size iyi gelecek. Çünkü hayalleriniz gerçekleşiyor diyor. Bu yeni ayla birlikte belki de unuttuğun bir hayalin, belki de peşini bıraktığın, olmaz dediğin oluyor sevgili Aslan Burcu. Gerçekleşmez dediğin gerçekleşiyor. Belki de geçmişteki bir kişiyle tekrar başlıyorsun, tekrar hikayenizi yazıyorsunuz. Mutluluk, umut dolu bir hafta sizi bekliyor olacak. Manevi anlamda da huzurlu olacaksınız ve yeni ayla birlikte yenileneceksiniz. Yeni bir yola girmenin de keyfini yaşıyor olacaksınız. Başak Burcu. Evet sevgili Başak Burcu, kanatlarını aç ve uç diyor aslında Aslan yeni ayı sizin için. Enerjiniz çok yüksek olacak ve gelen teklifleri kabul edeceksiniz bu hafta. O kadar çok teklif var ki size. Yani sizi mutlu edecek, zengin edecek teklifler. Belki de yaşam enerjinizi tekrar kazanmanızı sağlayacak teklifler olacak.
Özellikle işinizde ve kariyerinizde, kariyer hayatınızda yeni bir başlangıç yapacaksınız. Bir güneş gibi doğacaksınız. Yaşamınızda, özellikle iş yaşamınızda tekrar parlama zamanı gelmiş sizin için sevgili Başak Burcu. Evet, Terazi Burcu içinde bir kart seçelim. Terazi Burcu artık bu aslan yeni ayı ile birlikte bazı testlerden geçtiğinin artık farkına varmış. Yaşadığı tecrübeler Terazi Burcu'nu kendi gücünü tanımasını, kendini fark etmesini sağlamış. İçsel anlamda artık bir güven tazeliyor. Özellikle hayalleriyle ilgili kendini gösterecek, kendine inanacak ve kendine güvenecek. Bir kadının da desteğini alacak Terazi Burcu ve bu kadın onu destekleyecek, güçlendirecek ve bir hayalinin gerçekleştiğini görecek sevgili Terazi. Evet, Akrep Burcu. Akrep Burcu daha fazla hareket etmen gerekiyor diyor Aslan yeni ayıyla. Fikirleri üzerinde harekete geçmen gerekiyor. Bir an önce geçmen gerekiyor. Daha fazla beklemek sana zaman kaybettiriyor. Yani senin hak etmiş olduğun kısmet var, amacım var, hedefim var, bir projem var ve tutkulu olduğum bir projem var. Bunun başkalarının almasını istemezsin herhalde. O yüzden vazgeçme diyor sevgili Akrep Burcu için. Hedefin için ilerlemeye devam et. Asla pes etme ama fikirlerini de paylaş diyor Aslan Yeni Ayı. Fikirlerini kendine saklama diyor. Fikirlerini paylaşırsan ve hemen harekete geçersen de istediğini alacaksın. Böyle de bir şansınız var. Yani iletişime geçmeniz size şanslı kılıyor. İletişime dikkat etmeniz gereken bir hafta. Geçmeniz gereken, kiminle görüşmeniz gerekiyorsa, iletişim kurmanız gerekiyorsa onunla kurun lütfen. Evet sevgili Yay burcu, yeniden başlamak için hazırsın.
Tecrübelerini de yanına almışsın sevgili Yay burcu ve bu tecrübelerin sayesinde aslında yeni bir başlangıca da merhaba diyeceksin. Fikirlerin değişmiş, inançların, düşüncelerin değişmiş. Artık korkmuyorsun, korkusuzsun. Yeni bir yaşama merhaba demek için aslında kanatlarını açmışsın diyor. Yeni bir şeyler yapacaksın. Belki de hiç denenmemiş bir şey deneyeceksin. Sürpriz yapacaksın kendine ve çevrene. Bu sürpriz almış olduğun kararla yeni başlangıcı yapacaksınız ve bir maceraya atılacaksın sevgili Yay burcu. Riske gireceksin diyor bu hafta ve bu risk aslında sizin ne kadar korkusuz olduğunuzu gösteriyor ve girdiğiniz bu riskle güzel bir başlangıç yapacaksınız ve bu başlangıç da sonsuz olacak. Sizi sınırlandırmayacak ve kalıcı olacak yaşamınızda. Evet sevgili Oğlak Burcu, sizin için de bir kart seçelim. İç gözlem diyor aslında Oğlak Burcu. Bu hafta içinize dönmeniz gereken bir hafta. Kendinize zaman ayırın. Yalnız vakitler ayırın. Kendi iç dünyanıza olan yolculuğunuzda yeni keşifler yapacaksınız. Kendinizi keşfedeceksiniz. Şu an belki kendini yalnız hissediyorsun. Yalnızlıktan şikayet ediyorsun sevgili Oğlak Burcu. Ama sen aslında yalnız değilsin. Bu yalnızlığı kendin istiyorsun. Kendin istediğin için yalnızsın. Aslında çevren kalabalık. Bazı soru işaretleri var diyor aklında. Ve bu soru işaretlerin cevabının hepsi sende. Çünkü sen çevrendeki insanlara göre daha tecrübelisin. Kimseye danışmana gerek yok. Kimseden akıl almana da gerek yok. Sen her şeyi çözümünü bulacaksın diyor. Soruların cevabını, sorunların çözümünü bu yeni ayla birlikte keşfedeceksin ve sorunlarını çözeceksin. Tek yapman gereken tefekkür etmek. Evet Kova burcu, sizin için de bir kart seçelim. Aslan yeni ayı size ne getiriyor? Aşk getiriyor Kova burcu. Duygularınızın yapmak istediğiniz herhangi bir şeyin önüne geçmesine izin vermeyin lütfen.
İletin. Sevginizi iletin. Sevginizi paylaşın. Bu geçmişteki bir kişi de olabilir. Kendinizi ifade edin. Anlaşılır kılın. İletişime geçin diyor aslında bu kart. Sözlü ya da yazılı iletişimin çok önemli olacağı bir hafta olacak Kova burcu. Ama burada tek dikkat etmeniz gereken, iletişim kurarken sözlü iletişime değil de yazılı iletişimi kullanmanız daha doğru olacaktır. Karşı taraf sizi yanlış anlamayacaktır. Duygularınızı ve düşüncelerinizi daha net ifade edeceksiniz yazarsanız eğer ve sizi daha iyi anlayacak ve geride çevirmeyecektir. İzin verirseniz eğer, kendinize izin verirseniz, hayatınıza girmesini istediğiniz kişiye izin verirseniz yalnızlığınız giderilecek, yeni bir aşka yelken açacaksınız. Bu unutamadığınız kişiyle olabilir sevgili Kova burcu, geçmişteki bir kişiyle olabilir. Evet Balık burcu. Herkese başarılarını göstermeye hazır mısın? Çok badireler atlatmışsın diyor aslında. Ve sen başardın diyor. Sonuna geldin artık. Çok üzüntüler yaşadın. Engellerle karşılaştın ama artık zafer senin. Hedefine ulaştın diyor Aslan yeni ayı. Bunu kutlayacaksın çevrenle, sevdiklerinle. Kendini göstereceksin. Geldiğin noktayı göstereceksin çevrendekilere. Bu hafta sen kazanacaksın diyor Balık burcu. Hak ettin bu zaferi. Çünkü sen kendin başardın diyor. Evet. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Kanalımda kalın, benimle kalın. Çevrenizle, sevdiklerinizle videolarımı paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın sevgili dostum. Dilerseniz hergunhoroskopastrolojikahvem@gmail.com e-mail adresinden ulaşabilirsiniz. Instagram adresimden ulaşabilirsiniz sevgili dostlar. Danışmanlık almak isterseniz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Esen kalın efendim.